Ana! Business böyle miymiş kız? Koltuklara bak kocaman Rıfat, gel gel. Ya ne gerek var hem ne güzeldi koltuğumuz. Üç kişi sıkışık sıkışık ne gerek var? Baksana burası bomboş zaten. Yolculuk nereye hemşerim?
Trabzon'a gidiyoruz, Rus'a sapanla atlayacağız ikimiz.
Gel gel konuşup benim canımı sıkma Rıfat. Bak business'da business kadın ol biraz. Asil ol biraz asil. Değerli yolcularımız,
Hava oldukça sakin. Berrak, pırıl pırıl bir hava var. İstanbul Moskova uçuşumuz eğer her şey yolunda giderse dört saat elli beş dakika sürecektir. Ama belli de olmaz. Söz vermiyorum.
Ne demek belli olmaz? Köprü trafiğine mi kalacağız? Bu top çarpacağız kardeşim.
Gidip de en ucuz bilet aldın değil mi Rıfat? Uçakta herkes aynı yere gitmiyor mu Hamiyet? Biletler. Buyurun. Biletler. Girişte göstermiştik biz ama. Lütfen ama. Gördün değil mi? Gördün. Gördüm. Sizin kırk üç A ve kırk üç C. Buyurun efendim, eşlik edeyim. Ama ben ekonomide uçamam Rıfat. Hayatında ilk kez ekonomi yapmış olsun Hamiyet. İnşallah düşeriz de kurtuluruz Rıfat. İnşallah, inşallah, inşallah ya.
Buyurun. Tövbe diyelim Feridun, tövbe diyelim. Bunlar birbirinden kurtulacak diye biz birbirimizden olmayalım. Tövbe, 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 tövbe.
Korkma abicim bu kadar. Hem uçak en güvenilir ulaşım aracıdır. Ve uçağın düşme ihtimali on bir milyonda bir.
Ben ilk defa biniyorum. Ya benden önceki on bir milyon uçak düşmediyse, biz birinci sıradaysak? Kaptan müsait bir yerde.
Dolmuş mu ben sen istedin diye duracak? Tamam, sakin, ben yanındayım.
Sen yanımda olsan ne olacak? Feridun, uçak düşünce tekerli Süpermen gibi uçak taşıyamayacağına göre.
Sayın yolcularımız, uçağımıza hoş geldiniz. Uçağımızın güvenlik kurallarını anlatırken lütfen dikkatli dinleyiniz.
Anlaştık.
Cep telefonlarınızı kapalı ya uçuş modunda olmalıdır.
Uçağa bak, küçük cep telefonundan düşüyor.
Tedbir amaçlı abi o.
Kemerlerinizi gösterilir şekilde bağlanır ve açılır. Kemer ikaz ışıkları yanarken kemerleriniz bağlı olmalıdır.
Bak, şimdiden taktım bile.
Talimat verildiğinde yeleğinizi gösterilir şekilde başınızdan geçirin. Ve yeleğinizi kırmızı kolları çekin. Yeleğinizi şişirin. Şişmezse borulardan üfleyin.
Yani uç, düşünebiliyor musun Feridun? Uçağın düşme ihtimali on bir milyonda bir ama yeleğinki yarı yarıya mi?
Hazarfa Hava Yolları'yla uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Hazırız kaptan.
Anlaşıldı kule. Kalkış izni istiyorum.
İzin verildi.
Bak gel ya gel. Ya yine mi kovalalım habire? Ne güzel koltuğumuz yanında ünlü vardı. Rıfat ben elli beş dakika seninle Hacı Ahmet Ak arasında oturamam, tamam mı?
Ben senin anneannesinde yirmi beş yılda oturuyorum ama.
Değerli yolcularımız, ah, şu anda yirmi bin feet yüksekliğine gelmiş bulunuyoruz. Bu yüksekliğe herkes çıkamaz. Kıymetini bilin.
Aman tanrım! Aman tanrım, bizim motor çalışmıyor! Mayday! Mayday!
Ya biliyordum ya.
Gerginliği izini almamak için şaka yaptım. Değerli yolcularımız, ben de böyle şakacı bir adamım işte.
Ya bütün pilotlar cool olur, havalı olur. Bizim neden şakacı?
Abi panik yapma.
Nasıl panik yapmayayım Feridun? Uçağın motorunu kuş girdi diye düşen uçak var.
Abi normal o.
Nasıl normal? Gemiye balık çarpınca batıyor mu?
Merhabalar.
Merhaba.
Ayran mı kola mı?
Kola.
Bilemediniz ayran. <laughs>
Buyurun. Herkes de bir garip ya.
Et mi balık mı?
Balık.
Bilemediniz tavuk. <laughs> Buyurun. İyi uçuşlar. Hanımefendi, hanımefendi. Hmm, uyuyorum ben. Uyumadığınızı biliyorum lütfen ama. Yahu bu koltuk boş değil mi? Ne olur otursak? Business'taki yolcularımızın kalbi kırılır. Şirket politikamızın efendim. Beyefendi, beyefendi.
Okuyorum ben ya.
Efendim lütfen. Okuyormuş bir de ters tutmuş. İnsan biraz inandırıcı olur ya.
Hamiyet dur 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 ya yerini
Buyurun.